Evet arkadaşlar, Bursa İnegöl Dostum tesislerinden herkese günaydın. Yine güzel bir sabah saatinde hava sıfır, rüzgar sıfır, yaprak kımıldamıyor. Yine e, Murat arkadaşımızla bir eğitim uçuşundayız. Evet Murat, bugün senin kaçıncı gün?
Bugün nasipse beşinci günüm olacak hocam.
Evet, beşinci günü.
Beş.
Dört gün geçen haftadan çalıştık. Beş gün e, artık e, bu haftaya başladık. Kısmetse bu haftada çalışacağız. Ondan sonra bir sonraki hafta artık tek uçuşları yapacağız. Ve eğitimi kapatacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah. İnşallah.
Evet, şimdi kalkıyoruz arkadaşlar. Evet, motorumuzu çalıştıralım.
Bismillah.
Tamam. Şimdi çek dola mola ne yaparsan yap artık bilmiyorum.
Ya şu kadar dolanıyor.
Hiç önemli değil. Tamam tamam indi. Tamam.
İyi.
İyi iyi indik. Evet. Tebrikler, güzel güzel olacak bu iş, olacak Allah'ın izniyle.
İnşallah inşallah hocam.
Evet.